Hiç düşündünüz mü? Bir hastanede o kaosun tam ortasında sükuneti sağlayan şey ne olabilir? Şans mı? Yoksa bizim görmediğimiz, duvarların ardında tıkır tıkır işleyen gizli bir plan mı? İşte bugün bir kriz anında hayat kurtaran o gizli sistemi, yani hastanelerin acil durum playbook'unu mercek altına alıyoruz. Bu soru var ya, bu soru kelimenin tam anlamıyla hayatla ölüm arasındaki o ince çizgiyi belirleyebilir. Ve cevap, emin olun, asla şansa bırakılmıyor. Tam tersine her detayıyla ilmek ilmek dokunmuş müthiş bir hazırlık planında saklı. İşte o planın bir adı var. SağlıktaKalite standartları. Kısaca S K S diyoruz. Ama sakın bunun sıkıcı bir kurallar listesi olduğunu düşünmeyin. Bu, bir hastaneyi en zor anında bile dimdik ayakta tutan bir omurga aslında. Gelin şimdi her bir hastayı ve personeli koruyan bu mimarinin detaylarına, derinliklerine birlikte inelim. Tamam, hazırsak başlayalım. İşte önümüzdeki dakikalarda bu hayat kurtaran sistemin katmanlarını nasıl tek tek aralayacağımızı gösteren yol haritamız. Her şeyden önce temeli doğru atmak lazım, değil mi? O yüzden gelin en kritik soruyla başlayalım. Bütün bu planlama, bu kadar hazırlık ne için yapılıyor? Amaç ne? Buradaki anahtar kelime, sihirli kelime, en aza indirmek. Bakın bu çok önemli. Çünkü bu plan yangın çıkınca ne yapacağız diye sormuyor. Yangın çıkma ihtimalini nasıl en aza indiririz diye soruyor. Yani reaktif değil, proaktif bir felsefeden bahsediyoruz. Asıl mesele hasarı yönetmek değil, hasarın oluşmasını en başından engellemek. Peki, güzel, felsefe bu ama bu proaktif yaklaşım pratikte nasıl işliyor? Gelin şimdi bu planın adeta anatomisini çıkaralım, onu oluşturan temel parçaları bir bir görelim. Aslında her şey üç tane çok basit ama bir o kadar da güçlü adımla başlıyor. Birincisi, doğru takımı kur. İkincisi, ne gibi risklerle karşı karşıya olduğunu masaya yatır. Üçüncüsü de bu risklere göre detaylı bir plan oluştur. İşte size reaktif olmanın değil, proaktif olmanın, yani öngörüde bulunmanın en temel formülü. Şimdi riskler deyince aklınıza ne geliyor? Deprem, sel, yangın belki. Ama bakın liste ne kadar geniş. Salgınlar, terör saldırıları, endüstriyel patlamalar, hatta savaş. Bu bize şunu gösteriyor, bir hastane sadece bir şifa merkezi değil, aynı zamanda aklınıza gelebilecek en kötü senaryolara karşı bile hazırlıklı olması gereken sağlam bir kale olmak zorunda. Ve şimdi geldik işin en heyecanlı, en dinamik kısmına. Planın kağıt üzerinden çıkıp eyleme geçtiği o an. Saniyeler içinde doğru ekipleri harekete geçiren o meşhur renk kodlu uyarı sistemine. MaviKod. Bu bir hastanede duyabileceğiniz belki de en acil çağrı. Bir hastanın, bir ziyaretçinin, hatta bir personelin kalbi ya da solunumu durduğunda verilir. O anda zamanla amansız bir yarış başlar ve MaviKod o yarışı kazanmak için atılan ilk, en kritik adımdır.
Düşünsenize, böyle bir panik anında kimse uzun uzun talimatları hatırlayamaz. O yüzden sistem çok basit. Tek bir numara çevrilir, iki bin iki yüz yirmi iki. Bu kadar. Bu basit hareket, uzman ekibin saniyeler içinde olay yerine doğru yola çıkması demek. Tek numara, tek hedef, hayat kurtarmak. İşte burası, kalite yönetiminin o muhteşem mantığının devreye girdiği yer. Müdahale bitti, hayat kurtarıldı diyelim. İş bitti mi? Hayır, aslında iş yeni başlıyor. Çünkü her mavi kod vakası bir öğrenme fırsatıdır. Çağrı saat kaçta geldi, ekip kaç dakikada ulaştı, ne yapıldı, sonuç ne oldu? Bütün bu veriler toplanır, analiz edilir. Neden? Sistemi bir sonraki sefere daha da iyi, daha da hızlı hale getirmek için. Yani olay sadece tepki vermek değil, o tepkiden ders çıkarmak. Gelelim pembe koda. Bu kod belki de bir hastanenin en büyük kabuslarından birine karşı geliştirilmiş bir kalkan. Yani bir bebek ya da çocuk kaçırma şüphesi olduğunda anında tüm hastaneyi kapsayan koordine bir güvenlik alarmını başlatır. Ve mavi kodda olduğu gibi pembe kodun da kendine özel basit bir numarası var. üç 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 üç. Bakın bu çok mantıklı. Farklı acil durumlar için farklı akılda kalıcı numaralar. Böylece kriz anında en ufak bir kafa karışıklığına bile yer bırakılmıyor. Doğru uzmanlar anında doğru yere. Sistem sadece hastalara odaklanmıyor, bu da çok önemli. Aynı zamanda içerideki kahramanları yani sağlık çalışanlarını da düşünüyor. Onları şiddete karşı koruyan BeyazKod yani on bir on bir. Ve tabii ki herkes için geçerli olan o evrensel tehdit, yangına karşı da KırmızıKod var. Kısacası bu sistem üç yüz altmış derecelik bir koruma kalkanı gibi herkesi ve her şeyi düşünüyor. Peki tüm bu harika planlar yapıldı, kodlar belirlendi, her şey kağıt üzerinde mükemmel. Ama gerçek bir kriz anında işe yarayacağını nereden bileceğiz? İşte bu, sadece hastaneler için değil, hayatın her alanı için geçerli bir kuraldır. Test edilmeyen bir plan sadece iyi bir temennidir. Kağıt üzerindeki her şey kusursuz görünebilir ama gerçek hayat kağıda benzemez. İşte tam da bu noktada kalite yönetiminin altın kuralı devreye giriyor. Test, test ve daha fazla test. Bu yapılan tatbikatlara basit bir prova gözüyle bakmamak lazım. Hayır, bu sistemin adeta bir stres testi. Her tatbikat aynı zamanda bir veri toplama operasyonu. Video kayıtları alınıyor, raporlar tutuluyor. Amaç ne? Amaç tamam tatbikatı yaptık, görev tamamlandı demek değil. Tam tersine sistemin zayıf halkalarını bulmak ve hedeflere ulaşana kadar o tatbikatı tekrarlamak. Yani sürekli bir iyileştirme döngüsü yaratarak sistemi her seferinde daha da güçlendirmek. Peki tüm bu planları, renkli kodları, bitmek bilmeyen tatbikatları konuştuk. Bu kadar karmaşık, bu kadar detaylı bir sistemin, bu devasa çarkın dönmesinin ardındaki o tek, nihai amaç ne olabilir?
Aslında cevap en başta gördüğümüz o tanımın içinde gizli. İnsanların ve fiziksel unsurların göreceği zararı en aza indirmek. Bütün o karmaşık kodların, planların, raporların arkasında işte bu kadar basit, bu kadar insani bir hedef yatıyor. Hastanenin kapısından giren herkesin etrafında görünmez ama sağlam bir güvenlik kalkanı örmek. İşte bir hastanenin duvarlarının ardındaki o gizli güvenlik sisteminin şifrelerini çözdük. Bu aslında bize çok daha büyük bir şeyi hatırlatıyor. Etrafımızda gördüğümüz o sakin, düzenli işleyişin ardında çoğu zaman farkına bile varmadığımız ne kadar çok görünmez sistem var, değil mi? Peki ya bu sistemler olmasaydı, dünyamız nasıl bir yer olurdu?